Bu nasıl sevdaydı, nasıl ayrılık? Gözlerin kal diyor, gülüşün git. Satılık değildi bendeki ümit, gözlerin kal diyor, yüreğin git. Yalan sözlerine avunup kandım, ayrılırken geri dönersin sandım. Helal değil hakkım, sevdamı çaldın, gözlerin kal diyor, sözlerin git. Zamanı gurur say, de ki haksızdın, elbet ki senin de yıkılır tahtın. Bunca yıldır bana yaşattıkların, gözlerin kal diyor, anılar git. İndirdim duvardan artık resmini, doladım şiire hain ismini. Vuslata bıraktım sahte cismini, gözlerin kal diyor, gülüşün git. Bir satır gönlümün romanı yeter, şairin dilinde acılar biter. Hançeri bu yara seni kül eder, gözlerin kal diyor, şiirler git.